Gurbetçinin sesi Sezai Çağdaş'ın ardından. B R T V Almanya temsilcimiz aradı. Sezai Çağdaş kalp krizi geçirmiş. Ailesi hastaneye kaldırılmış ama galiba kaybettik dedi. Ardından da daha dün bana mesaj atmıştı. Ali'cim seninle Safranbolu'da bir filmde oynamıştık. O film ne zaman yayınlanacak? Bilgin var mı diye sormuştu. Ali İnan ile bu konuşmamızın ardından Sezai Çağdaş ile ortak bir iki dostumuzu arayarak acı haberi öğrendim. Evinde geçirdiği kalp krizi sonucunda ailesi tarafından hastaneye kaldırılmış ancak tüm çabalara rağmen kurtarılamamış, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Sezai Çağdaş, Almanya ve Avrupa'da gurbetçilerimizin sesi, onların çok sevdiği Bartınlı bir hemşerimizdi. Ama bizim gibi o da Bartın, Karabük, Zonguldak ayrımı hiçbir zaman yapmaz, Zonguldakları bir bütün olarak görürdü. Rahmetli Sezai Çağdaş ile tanışmamız bin dokuz yüz doksanlı yılların sonlarında oldu. Almanya'da bir etkinlikte tanıştık. O dönemde Almanya sahnelerinde fırtına gibi esiyor. Almanya'nın İbo'su olarak tanınıyordu. Başta Kara Elmas diyarı olmak üzere Almanya ve Avrupa'daki yüzlerce binlerce düğünde sahne aldığı gibi birçok organizasyonda da aranan isimlerin başında geliyordu. Bildiğim kadarıyla bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu olan Sezai Çağdaş, kendisinden iki buçuk yaş büyük olan ve bebek iken rahmetli olan ağabeyi Hasan'ın adını ve nüfus kaydını almış. İlk yıllarda ancak annesinin ısrarı ile Sezai adını sonra vermişler. Bartın'ın Çiftlik Köyü doğumlu Zonguldak, Bartın ve Karabük'ten birçok gurbetçimiz gibi o da genç yaşlarda Almanya'ya göç etti. Sesinin güzel olmasının avantajını kullanarak düğünlerde sahneye çıkmaya başladı. O kadar çok sevildi ki bir günde birkaç düğüne gitmek zorunda olduğu günler oldu. O günlerde Almanya'da gurbetçi hikayelerimizden oluşan Türk filmleri çevirmek moda haline gelmişti. Sezai Çağdaş bazı Türk filmlerinde de rol aldı. B R T V'nin milli uydumuz TürkSat'tan yayınlarının başlaması üzerine Almanya'daki gurbetçilerimizle kurduğumuz gönül bağı içinde rahmetli Sezai Çağdaş da yer almıştı. Bir dönem B R T V'nin programlar yaptığı yaz aylarında bölgemize geldiğinde B R T V stüdyolarına gelip canlı müzik programlarına katıldı. Bölgemizde klip çekmeyi çok seviyordu. Klip çekimleri tamamlandığında ilk olarak B R T V'de yayınlardık. Almanya'nın Oberhausen şehrindeki evinde B R T V'nin müdavimlerindendi. Gerek kendi kliplerinin yayınlandığı sırada gerek başka programlarda ekran fotoğrafları çekip bana gönderirdi. Bir Almanya ziyaretinde evine gitmiş, kendisiyle orada röportaj yapmıştık. B R T V Almanya temsilcimiz Ali İnan ile özel bir gönül bağı vardı. Zaten son görüşmelerinden birini, belki de son yazışmasını Ali ile yaptı. Almanya'daki Zonguldak, Bartın ve Karabükler'in çok sevdiği bir dostu. Yüzlerce, hatta binlerce gurbetçi çiftimizin düğünlerinde sahne almış. Yöresel geceler başta olmak üzere birçok etkinlikte yer almıştı. Son iki gündür Almanya'da hangi dostumu arasam hepsi üzgün, hepsi suskun. Rahmetli Sezai Çağdaş için aramızdan erken ayrıldı. Çok üzgünüz ifadelerini kullanıyorlar. Hatta çeşitli nedenlerle kendisine mesafeli olan bazı ortak dostlarımız bile çok üzgün olduklarını ifade ettiler. bin dokuz yüz elli yedi doğumlu olan Sezai Çağdaş, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında daha gençliğinin bağrındayken yirmi bir yaşında Almanya'ya ailesinin yanına yerleşti. Birçok bölge insanı gibi ekmeğini madende değil, sahnelerde ses sanatçılığı yaparak aradı. Bir dönem Almanya'nın İbo'su olarak çok ün yaptı.
Fadile, Elvan adlarında iki kız ve Ali Kemal adında bir erkek evladı yetiştirdi. Bartın'ı, Karabük'ü ve Zonguldak'ı çok severdi. Özellikle yaz aylarında bölgemizde olduğu dönemlerde sık sık Safranbolu'ya gelir ve Safranbolu'nun çok özel bir yer olduğunu, Safranbolu'ya her geldiğinde huzur bulduğunu belirtirdi. Bildiğim kadarıyla on üç kaset ve çok sayıda klip çekimi yaptı. Birkaç Türk filminde rol aldı. Hasan Alp'in yapımcılığını üstlendiği Kariyer Kahvesi adlı programımızda hayat hikayesinin çekimlerini yapacaktık. Ama ani bir kalp krizi sonucu yarın Almanya'da Essen şehrinde gurbetteki hemşerilerimiz son yolculuğuna uğurlayacaklar. Perşembe günü Bartın'da Çiftlik Köyü'nde de biz ebediyete uğurlayacağız. Evet, çalış, çabala, ün yap, yüzlerce hatta binlerce çiftin düğününe tanıklık et. Her düğünde binlerce insanı eğlendir. Çok sayıda beste yap, kasetler üret, klip çekimleri yap. Sonunda her insan gibi ebediyete intikal etmek kaçınılmaz. Almanya ve Avrupa'daki gurbetçilerimizle Kara Elmas diyarında yaşayan yüz binlerce insanın çoğunun bizzat tanıştığı, tanışamayanların ise adını duyduğu, sesini dinlediği ve kliplerini izlediği Sezai Çağdaş artık yok. Başta bizzat Almanya'daki evlerine giderek acı kahvesini içtiğim değerli eşi Nilgün Hanım olmak üzere çeşitli vesilelerle görüştüğümüz değerli evlatları Elvan, Fadile ve Ali Kemal olmak üzere bu yazıyı kaleme aldığım sırada geçmişiyle ilgili bilgileri aldığım değerli ortak dostumuz Selim Akman başta olmak üzere tüm dostlarına, Almanya'daki Kara Elmas diyarının çok değerli gurbetçilerimize ve bölgemizdeki hemşerilerimize başsağlığı diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.